Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugün sizler gençler Brawl Stars oynuyoruz ve gençler Brawl Stars'da gençler ben de gençler Sprout çıktı. Ve gençler ilk size bir şey söyleyeceğim gençler. Ve gençler mega kutudan yedi yazdı. Şimdi uyduruyorsunuz falan diye anlıyorsunuz. Gençler savaş kutusunda bir şey çıkmadı. Mega kutu yedi yazdım. Hem Sprout çıktı gençler. Hem de sekiz bin aksiyonu çıkacak demiştim gençler. sekiz bin aksiyonu çıktı. Ben yıldız güç çıkar sanmıştım gençler. Sprout çıktı. Sprout'la oynuyorum gençler bu. Bugün. Gençler efsanevi istiyordum. Yine çıkmadı. Ve gençler size bir şey söyleyeceğim. Gizemli oranım hiç inmedi. Göstereceğim gençler gizemli oranımı. Çok fazla gençler kullanıyor. Hı hı.
Arkadaşlar.
Evet arkadaşlar şey. Hem gizemli oranım hiç düşmedi. Efsane oranım düştü, ona hala üzülüyorum. bin yüzdü gençler gösterdim. bin yetmiş yedi oldu. Nasıl olduysa. Ve gençler yıldız güç oranım çıkmadı hala. Gençler yıldız güç bende çıkmıyor. Karakter çıktı be. Tek hesaplaşmada oynuyorum gençler. Gençler Leon'un çıkmasını istemiyordum. Ama çıkmasını istiyorum. Soru iki. Yoksa satıcı toksun var. Ve gençler Gençler Piper'ın küçük aksesuarı geldi. Gençler yarı bandı geldi. Çıkmadı. Evet gençler oynayacağız. Evet. Tamam. Gençler, gençler bak gördüğünüz gibi bak. Gençler ve bir tane bulduğunuzda gençler ikili geliyor. Bunu sevdim. Ama sadece burada oluyormuş, fark ettim ki. Aa, neden de olmadı? İşte bakın. Patlıyor, sekince daha az patlıyor. Aa, gençler rizikler gelmiş. Evet. Şunu alayım gençler. Aa, gençler iki yük varmış. Zehre girip alacağım. Evet gençler bir karakter. Şu Furkan Pro çok iyiymiş be. <gasps> Gençler.
Evet gençler, ilk maçı birinciyle kazandık. Ve gençler biliyor musunuz? Ben Sprout'ta bir başladığımda sadece iki kere kaybettim. Onda da sıfır eksi yedim. Arkadaşlar gitmiş. Gençler çok güzel gerçekten. Sprout. Aa, on dört bin kupa olmuşuz. Ben normalde önce on dört bin kupaydım gençler. Burada fark edeceksiniz bakın. Ama düştüm. Çok düşmüştüm gençler bir kere. Evet, bir son gün var daha. Gençler şu beş yüze kadar sevmedik. Baksana gençler beş yüz elli bine kadar geldi. Gençler Sprout oynayacağız. Yani Sprout'ın çıkması gençler, Sprout'ı sevindim çünkü çok baklı karakter. O zaman gençler hep oynayacağız gençler. Tek hesaplaşma, bazen internet kasıyor. Bazenleri kasmıyor. Bazen noob'lar çıkıyor, bazenleri de çıkmıyor. Arkadaşlar. Gençler Sprout hareketini çıkarttım. O sürge varmış. Gale ölmüş. Ay gençler bu sürge. Kardeşim kaç tane sürge var? Gençler üç sürge gördüm. Gençler dört sürge. Hızlandı gençler. Tamam anne. Evet gençler. Tekrar oynayacağız. Bu on dakika yapıp gençler videoyu duraksatacağım. Yani bitecek video. Gençler. Gençler bu iki doğacağımız.
Ulaş kardeşine bak.
Gençler Sunday var. Belki onu yenemeyiz. Çünkü yenemeyiz zaten. Çünkü gençler yakındayken uzaktayken ben kaç kere öldüm. Ya git Sunday buradan. Aa gençler burada iki yük varmış. İşte zerreye kadar alacağız. Zergemi'den alacağız. Bak gençler zıplıyor çok uzağa. Gördünüz mü?
Şortunu aldın mı aşağıda? Oğlum insanlar gelecek, buraya getir şortunu.
Aa gençler.
Giy demedim zaten.
Aa gençler gördünüz mü? Bak var. Uf. Evet arkadaşlar şimdi. Oğlum siz Piper'la hiç mi oynamışsınız biliyorsunuz? Gençler öldüm ben. Benim beşinciliğe girdim. İyiyim. Gençler Sprout'ta da o kadar pro değilim yani. Yeni başladığıma göre. <gasps> Neden otuz dokuz ya?
Gençler yani ben Nani kostümünü al, al, alacağım.
Hmm.
Gençler bu da yeni görev dört gün sonra mı? Gençler önceden geldiğinde iki yüze iki yüz elli geziyordu hep, şimdi beş yüz oldu birden. Ya öf. Gençler bakın şu bro çok istiyorum. Bu bro çok güzel. Çok güzel şu Brock değil mi gençler? Şu Brock çok güzel ya.
Ben ondan sonra ben çıkarttım. Ama bugün öyle olmadı. Ama yemeğe geldiğimde
Çok güzel gençler karakter çıkması benim için.
Nature.
Şurada hala şey var mı? Onu merak ediyorum. Hı. Daha altı dakika oldu.
Hı.
Tamam. Şöyle yapacağım gençler. Bir bak yapmaya çalışacağım. Uf gençler oldu be.
Hmm.
Gençler şuradan atabiliyorsunuz gençler. Bakın şuraya. Deyip geçiyor. Çok garip. Hani şundan da ateş edebiliyorsunuz ya.
Hmm.
O yüzden. Hmm. Gençler ben kaçıyorum direkt. Hiç uğraşmadan. Gençler manuel kontrol yaparsam çok garip bir şey yapacağım bak. Gençler en sonunda patlayacak da. Aa, Gale var. Aa, yendi gençler.
Hmm.
Gençler öldü. Tomar yedi yüz elli üç kazandı. Gençler bu biraz...
Öldürür.
Gençler Mevlana yapıyor şu anda. Birbirimize vuramıyoruz.
<laughs>
Ama ben vuracağım. Hadi be.
Uhu.
Ay gençler nasıl yeniyor beni ya. Bak oluyor be.
Zehre gittim.
Gençler sekiz dakika bu son olacak.
İki dakika sonra.
Oh be sekiz rütbe yaptım gençler Sprout'ı.
Oh be. <laughs>
Rütbe atladım.
Oo.
Gençler ne yapacağım söyleme. Gençler yarın. A gençler yarın
Ey, wey.
Gerkin'i belki yirmi elması almam. Gençler Nani'nin kostümünü almak çok istiyorum da belki almayacağım. Ya da Sprout'ın kostümü ya da mister P. O üç kostümde birini seçeceğim. Hangisi daha güzelse.
Hmm.
Şey Nani özel savaşçı taret modeli falan gelirse gençler. Manuel kontrolü falan gelirse.
Bu da açık kalsın, tamam mı anneciğim?
Anne bir de kişiler gelecek ya, onların çocukları var mı?
Hayır.
Gençler öldü. Sen benimle dalga mı geçiyorsun? Adam benimle dalga geçiyor gençler. Ben de yapacağım bir şey yap. Acaba karakter var mı?
Oha, çok iyi oynuyor.
Gençler ben ölürüm. Buradan atabiliyorum, şimdi ölmem. Gel hadi. Ay yedi yüklü olmuşuz. Ay gençler Surge var. Hayır.
No.
Zıplama sakın.
No, zıplayamam.
Hadi şimdi atamazsın.
Asla.
Ha öldün. Öldün. Aa öldün. Öl zaten. Seni sevmiyordum.
Gerizekalı. <laughs>
Gençler yanımda nane var?
Evet tamam. Tek atacak.
Gençler öldüm.
Çok iyidir lan.
Oh gençler bu kadar kupa kasabildik. Gençler Sprout olması gerçekten çok zor.
Oha.
Gençler umarım video sevdiniz. En sevdiğiniz like atmayı unutmayın. Bir dakika video görüşürüz. Bay bay.
Manyak gibi açtım abi.